Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir eFootball yirmi dört paket videosuna hepiniz hoş geldiniz. Boom dedik, ön ekranımız geldi ve bildiğiniz gibi arkadaşlar sizlerle Arjantin yüz beş Messi paketini aldık, Fransa paketini aldık, İngiltere paketini aldık. Yorumlarda sormuştum, Türkiye paketini aldık ve sizler de tabii ki gençler Portekiz paketi demişsiniz. Bu bölüm Ronaldo'lu Portekiz paketini alacağız görmüş olduğunuz gibi. İçinde mükemmel kartlar var gençler. Ronaldo, Leao, Ruben Dias, Joao Felix, çok güzel kartlar var. Bakalım basınca nasıl olacak. Daha fazla süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir yirmi bin like bekliyorum sizlerden gençler. Yorumlarda herkes sü yazsın bakalım. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Artık gelecek bölüme sadece Brezilya paketimiz kalacak. Ee, hatta belki onu almaz, almayız bile. Bakalım gençler, haydi diyoruz. dokuz yüzü gönder diyoruz. Oba! Cristiano de Johnson Ronaldo. Hoş geldin kral. Hoş geldin kral diyoruz gençler. Oy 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 oy. Ruben Dias da manyak ha. Bu herhalde yüz biri görecek. Leao, Joao Felix güzel bir paket gençler. Basalım bakalım bunları. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi en güçlü Rafael Leao oldu. Verimli kanat doksan altı doksan beş top sürmesi var. doksan dört hız, doksan üç hızlanma. Mükemmel bir kart. iki numara gençler Ruben Dias. Onun da yine yok edici özelliği var. Çok önemli stoperlerde. yetmiş üç hızı var ama biraz hızlanması kötü. Dayanıklılığı, agresifliği falan. Ruben Dias zaten oyunda mükemmel bir stoper. üç numaramız gençler Cristiano de Ronaldo. Fırsatçı golcü kartı gençler. Ofansif olarak doksan üç. Hızı hızlanması yine idare eder. Dayanıklılığı biraz aşk gençler. Biraz çok da güçlü yapmamışlar Ronaldo'yu ama Ronaldo, Ronaldo'dur gençler. Ve Vitinha da görmüş olduğunuz gibi orkestra şef olarak gençler doksan beş G Ü. Alçaktan pası doksan üç. To sıkı top tutması doksan iki. Tam bir oyun kurucu, bu kart da çok güzel. Joao Felix sola, sol açık olarak gelmiş gençler ama yine bakın ofensif orta saha, G F, forvet her yerde oynayabiliyor. Mükemmel bir kart. Sonra sol bek Nuno Mendes doksan altı hızı var gençler ve doksan dört dayanıklılığı var. Aldığınız zaman mutlaka ilk on birinizde kullanabileceğiniz gibi mükemmel bir sol bek. Ve stoper de oynayabiliyor, bu çok önemli. Kaleci Costa gençler doksan dört. İnşallah diğer pakettekilerden daha güçlü bir kalecidir. Kaleciler bu paketlerde çok da iyi değildi. Costa'ya bakacağız. Ve Gonçalo Ramos da gençler fırsatçı golcü. Biraz hızlı kötü, hızlanmayla hızlı kötü ama oyun içinde nasıl olacak bakalım. Sonra arkadaşlar sağ bekimiz Diego Dalot. O da yine doksan üç hızı var. doksan iki dayanıklılığı var. Mükemmel bir sağ bek ve sol bek de oynayabiliyor. Yani iki tarafta da oynatabiliyorsunuz. Palhinha gençler yok edici. Yine yok edici özelliği çok önemli gençler.
doksan altı agresifliği var, doksan dayanıklılığı var. Dos için çok iyi, sadece biraz yavaş. Ve son olarak da yılların efsanesi Pepe gençler, o da yok edici olarak gelmiş. doksan dokuz agresifliği var. Dayanıklılığı kötü, çabuk yoruluyor ama idare edeceğiz, güzel kart. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi oy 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 oy. Mükemmel bir paket, yine çok kritik kartlar var gençler. Leao yüzü gördü. E, Ruben Dias yüzü gördü görmüş olduğunuz gibi. Ronaldo doksan dokuz, Joao Felix doksan dokuz, Vitinha doksan dokuz, Nuno Mendes doksan dokuz. Bakalım bütün kartları şimdi inceleyeceğiz. Ve gençler rakibimizin takımı Diaby, Mbappe, Messi, Wirtz, McAllister, Kevin De Bruyne. Çok tatlı, çok güzel bir takım var. Haydi bakalım maça. Ve gençler mükemmel mücadele başlıyor, evimizdeyiz. Ümidi Alet stadımızı ağzına kadar doldurmuş inceleme videomuzdayız. Oyuncu deneme video hazırlık maçımızdayız Şaplak City olarak. Ve bakalım Portekiz paketiyle neler yapacağız. Pasımızı verdik. Joao Felix oradan da kaçtık. Gonçalo Ramos çekti topu, Gonçalo Ramos. Gonçalo! Gonçalo Ramos golle başlıyordu. Ama maalesef olmadı gençler. Çok tatlı, çok güzel başladık. Helal beyler. Takıma bir tık da ileri yerleşin iyice diyeceğim. Ve şimdi Vitinha patlattı. Nuno Mendes indirdi. Vurun sana oğlum, niye birbirinize topu bırakıyorsunuz ya? Cristiano topu indirdi Vitinha'ya. Onun da pası Joao Felix. Leao verkaç dedik. Tekrar Leao'ya. Leao da bıraktı. Ronaldo kaleci. Gonçalo Ramos. Gonçalo Ramos atıyor gençler. bir sıfır öne geçiyoruz. Oo, yeni gol sevinçlerinden Gonçalo Ramos. Çok güzel geldik orada tiki takalarla. Akıyor kartlar bakalım. bir sıfır. Haydi beyler, Allah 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 Allah. Araya girdi Leao. Rafael, Rafael o topu alıp orada nasıl kaybediyorsun abim ya? Costa gönderiyor Ronaldo'ya. Ronaldo her topu rahatlıkla indirebiliyor gençler. Şimdi pas geldi Dalo. Dalo. Dalo pasını verdi Joao Felix. O da bıraktı şimdi Gonçalo Ramos. Gonçalo Ramos da oynadı ve Rafael Leao. Rafael Leao atıyor, iki sıfır oluyor gençler. Leao içeriden kaçtı mı kimse durduramıyor. Tam bir makina.
Well, that defence is perplexed by the fact they've allowed him the space.
Şimdi Theo Hernandez. Theo Hernandez, Joao Felix. Taç rakibin. Dikkat beyler diyoruz.
Get themselves
Evet, dakikalar kırk üç. Ruben Dias kafayı patlattı Vitinha. O da bıraktı Palhinha. Onun pası da şimdi offside diye sıkıştı kaldı orada takım. Baskı devam ediyor. Cristiano, Nuno Mendes. Abicim girinsene araya ya.
Pepe gönderdi gençler şimdi Leao'ya. Leao indirdi. Ronaldo'dan bir pas Vitinha. Vitinha o da verdi pasını. Joao Felix vurdu. İnanılmaz bir gol kaçıyor. Bu nasıl kaçar ya? Ev avucunun elinin parmaklarının ucuyla dokundu kaleci.
And this could be the
İnanılmaz bir gol kaçtı gençler. Dikkat diyoruz. Şimdi Vitinha gönderiyor. Ronaldo indirdi. Leao'nun kafası gelmedi. Ve ilk yarı bitiyor gençler. dört beş sıfır olabilirdi.
forty-five minutes.
iki sıfırla bitiyor ilk yarı görmüş olduğunuz gibi. yedi şutumuz var, vay be. Ve haydi bakalım gençler, ikinci yarı başlıyor. Çok gol kaçırdık.
Start of the second half.
Maç çok daha farklı olabilirdi.
That's a sharp.
Şimdi Nuno Mendes, Nuno Mendes, Nuno Mendes yardırdı. Çıkmadı.
Besiktas are looking to break at pace.
Dikkat beyler diyoruz. Ruben Dias yetişemedi orada.
Managed to get free.
Darlayın beyler diyoruz. Bu ne, kimse basmıyor la.
Follow up.
Basmazsanız böyle atarlar oğlum. Adam kalenin içine kadar koştu gitti be. Şurada gençler kimse basmadı.
Keeper's misfortune.
Durum iki bir oldu. Haydi bakalım.
By the keeper, and he's just paid the ultimate price, hasn't he?
Onu da seken toptan attılar. Şimdi Leao kaçacak. Kaçamadı orada. Koyun beyler ayağa. Pepe.
Themselves back into contention.
Pepe de bıraktı çizgiye doğru. Joao Felix.
Probably needed an early goal in this half just
Ronaldo. Verdi pasını, geçmedi. Vitinha.
and look for
Hemen oyna oğlum şimdi. Vitinha. Hocam hocam.
That's been cut out. Well played.
Nuno Mendes dokundu çizgiye doğru. Haydi Ronaldo. Ronaldo aldı. Ronaldo gidiyor. Ronaldo pasını veremedi Ronaldo. Ronaldo ya.
Vitz.
Nefes bile aldırmadılar gençler. Darlamaya devam ediyoruz şimdi rakibi. Nuno Mendes, Vitinha, Joao Felix pasını verdi.
Execution.
Topuk pası, şut geliyor. Kaleci yine inanılmaz tokatlıyor be.
Gonçalo Ramos is off with a right smile.
Ne Gulatsi'ymiş ya. Evet gençler, Vitinha'nın ortası. Ronaldo indirdi. Biri vursun be. Adam içeriden çıkarıyor topu ya. Nuno Mendes bıraktı çizgiye doğru gençler, Vitinha. O da yaptı ortasını. Kaleci Gulacsi.
Yeah, it looks like a, a change of approach, and it may just freshen things up.
Evet şimdi Diaby kanattan yardırdı gidiyor Diaby.
He's found a way through. Aimed in towards the centre.
Darlayın beyler diyoruz. Diego Costa rahat aldı.
Making a fresh someone in behind.
Gönderiyor şimdi upuzun. Ronaldo topu indirdi. Rafael Leao geçmedi pası. Darlayın beyler diyoruz.
It's a pretty loose pass.
Nuno Mendes hemen oynadı şimdi Vitinha.
Clearly disappointed.
Onun da pası gençler Cristiano'ya. Cristiano da hemen oynadı.
Easier pass.
Nasıl bir pas veriyorsun ya?
Regroup.
Evet gençler, Dalot, Joao Felix dokundu topa, Vitinha.
Vitinha, nicely ball.
O da bıraktı. Ronaldo'yu gördük. Haydi Ronaldo! Bu da olmadı gençler. Bu da olmadı. Kaçan üç yüz ellinci gol.
Like that suddenly appear frail.
Dalot, darlı oğlum orayı dedik.
Comfort zone to a stage of uncertainty perhaps, and they can't drift into a carelessness or, or this could get away from them.
Dalot aldı. Bıraktı çizgiye şimdi doğru. Dokun Palhinha. Dokunamadı. Pepe gönderiyor. Gonçalo Ramos uzattı şimdi Palhinha. Hemen oynadı o da.
Time.
Joao Felix'e geçmedi. Araya girdik. Pasımızı verdik. Rafael Leao, Leao, Leao. Oo!
Oh, he's got that all wrong, and it's a penalty.
<laughs> Oha! İnanılmaz bir hamle.
With
Sarı kart mı? <laughs> Ya ben böyle bir oyun olamaz ya. Şu nasıl sarı kart abi ya? Evet gençler, topun başında Cristiano.
to further improve their position of comfort.
Bakalım şöyle bir. Nereye şöyle bakalım. Sola bakalım. Sağa bakalım. Şöyle abanalım. Belki beni tanıyorsa üzerine vuracağımı düşünmüştür. Ve üzerine vuracağımı düşündü. Ama Cristiano atıyor. üç bir oluyor. Hocam nasıl kırmızı kart değil şu atak? Sen kafayı yemişsin ya. Ronaldo araya girdi, gönderdi şimdi gençler. Güzel top.
The dynamic somewhat.
Hadi be, geçmedi.
Well, that goal could be a big game changer.
Joao Felix indirdik. Gonçalo Ramos verdi pasını. Şimdi Palhinha vurdu ve golazo. Palhinha atıyor. dört oluyor. Çok güzel yakaladık orada. Hemen baskıya devam diyoruz.
You just
Dakikalar yetmiş. dört bir oldu.
oh, the contact was fantastic.
Şimdi pasımızı verdik. Vitinha, o da bıraktı Ronaldo'ya. Ronaldo gidiyor. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Girin beyler içeri dedi. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo taşıdı içeri. Verdi pasını. Şut. Ama geçmedi. Gonçalo Ramos bırak oğlum şuraya. Vitinha. Bir daha vur oğlum. Vitinha'dan aynısından bir daha geliyor. Vitinha. beş oldu gençler. Mor şutlar havalarda uçuyor. Rakibimiz çıkacak mı?
That goal.
Ve gençler devam diyoruz. Haydi bakalım.
First substitution of the game.
Şimdi Nkunku rakibimiz oyuncu değişikliği yaptı.
A case of men against boys.
Hernandez, Joao Felix senin abim o. Joao Felix aldı.
Momentum here we
Joao Felix bıraktı. Gonçalo Ramos o da oynadı çizgiye doğru. Rafael Leao darlayamadı orada. Dikkat beyler diyoruz. Diego Dalot. Selamun aleyküm dedik. Olmadı. Palhinha. Rafael Leao bıraktı. Gonçalo Ramos. Gonçalo Ramos. Ver abim pasını ve golazo. doksan artı dörtte altı geliyor gençler. Vitinha atıyor. Vitinha devam ediyor. Vitinha çok iyi takip ediyor topları.
It's a mass exodus now.
İçeriye çok güzel bıraktık.
Sections of the stadium are leaving and you can't blame them.
Ve altı bir oldu. Artık maç yavaş yavaş sona erecek şimdi.
And he's he's got his
Hocam yedi olur mu diyoruz. Pas geldi. Geçmedi orada. Geçmedi orada.
looking so easy, almost too easy here.
Selamünaleyküm. Çarpışmalar devam ediyor.
Ruben Dias gönderdi ileriye doğru. Gonçalo Ramos o da indirdi. Palhinha, Vitinha bıraktı. Rafael Leao yine kayacaklar mı ayağına Leao'nun? Leao Ronaldo'ya bıraktı. Ronaldo! Su diyoruz, Cristiano Ronaldo atıyor gençler. Ve bu da maçın skoru oluyor görmüş olduğunuz gibi. doksan altı dörtte maç bitiyor. Şaplak City yedi. Beşiktaş temalı arkadaş bir gençler. Bayıldım Portekiz paketine. Ee, çok tatlı, çok güzel paket gençler. Hızlı takım.
Like this,
Orta saha sağlam, ön taraf sağlam. Ruben Dias bekler sağlam.
about
O yüzden Pepe'yi çok hissedemedik.
players have every
Tabii Costa'ya çok şut gelmedi. Kaleciyi de göremedik. Ama genel olarak çok tatlı, çok güzel bir mücadeleydi.
So thank you.
Helal olsun diyorum rakibimize. O da sonuna kadar çıkmadı gençler. Güzel. Gençler dediğim gibi paket bu şekildeydi. Ee, Ronaldo güzel güç yaşına göre. Leao mükemmel. Ramos fena değil. Joao Felix çok iyi. Vitinha çok iyi. Ee, Palhinha da iyiydi. Çok göremedik. Nuno Mendes çok iyiydi. Ruben Dias güzeldi. Yani genel olarak beğendim paketi. Bazı paketlerden daha güzeldi gençler. Arkadaşlar daha fazla nispi beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyorum. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.